Yemeksizsiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere humus tarifi paylaştım. Hadi hep beraber malzemeleri görelim. üç yüz gram haşlanmış nohut, iki yemek kaşığı tahin, iki çay kaşığı tuz, bir adet orta boy sarımsak, bir yemek kaşığı limon suyu. Haşlayıp kabuklarını soyduğum nohutu robota alıyorum. Bu vermiş olduğum protein yüklü meze tarifi üç kişiliktir. Açıklama kısmından ayrıntılı bilgiye ulaşabilirsiniz. iki yemek kaşığı tahini de robotun içine ekliyorum. İlk başta saydığım malzemeleri de ekledikten sonra bir yemek kaşığı zeytinyağı ilave ediyorum. bir çay bardağı suyu robota karıştırdıkça yavaş yavaş ilave edeceğiz. Önce bir kısmını biraz robottan geçirdikten sonra diğer suyu ilave edeceğiz. Malzemeler robotta dans ederken ara ara onları kontrol ediyorum. Kalan suyu ekledikten sonra tekrar bir tur robottan geçiriyorum. İstediğim humus kıvamına ulaştım. Bu yediğim en güzel humus oldu. Besleyici, faydalı ve lezzetli olan humusumuzu şekillendirdik. Meze tabağımıza aldık. Üzeri için maydanoz kıyıyorum.
Sumak, pul biber ve zeytinyağı kullanıp humusu taçlandırıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Lütfen beğenip yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.